Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bitcoin ile başlayacağız. Ardından Dogecoin, ondan sonra PİTBUL Coin ile inceleyip ve konuşacağız arkadaşlar. İlk önce CoinMarketCap'ten başlamak istiyorum. CoinMarketCap değerimiz iki trilyon doların üzerinde arkadaşlar. Burada boğa rallisinin başlaması için biraz daha para girişi olması gerekiyor. Bitcoin anlık olarak kırk beş bin yedi yüz seviyelerinde arkadaşlar. kırk beş bin yedi yüz seviyelerinde kırk beş bin destek olarak oluştu. kırk beş binin aşağısında kırarsa yukarı yönlü bir hareket bekleniyor. Fakat aşağı yönlü bir değerlendirme yapalım. kırk iki bin, kırk iki bin beş yüz seviyeleri sağlam destek olarak Bitcoin'i karşılayacaktır arkadaşlar. Yukarı yönlü beklentimiz neydi arkadaşlar? Burada kırk beş binin üzerinde haftalık kapanışı yaptı zaten. Oldukça güzel ilerliyor arkadaşlar Bitcoin. Burada Bitcoin'in olgunlaşması lazım arkadaşlar. Desteğinin burada hızlı bir şekilde desteğe basması için e, oldukça haftalık ve dört saatlik kapanış yapması gerektiğini söyledik. Bu kapanışı yaptı arkadaşlar. kırk beş bini sağlam desteğe çevirmeye çalışıyor. Çevirmiş olarak gözüküyor. Tamamıyla kırk beş bin yedi yüzü sağlam desteğe çevirip yukarı yönlü hareket etmesiyle boğa, mega boğanın gelmesi için arkadaşlar elli iki bin yüz seviyelerini sağlam bir şekilde aşmamız gerektiğini daha önce de söylemiştik. Yine o söylentiyi tazeliyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bitcoin hakkındaki e, genel bir bilgi var arkadaşlar. Bitcoin on dokuz milyon adet üretildi. Ne demiştik? Bitcoin yirmi bir milyonla sınırlıydı arkadaşlar. Kaybolanlar, elinde tutanlar, uzun süre hold edenler zaten arz şoku yaşatacaktı. Burada on dokuz milyon üretilmesiyle arkadaşlar iki bin otuz beş yılında Bitcoin yaklaşık yüzde doksan beşi üretili, üretilmiş olacak. Burada da arz talep dengesiyle arz şoku yaşanacak arkadaşlar. Arz ve talep şoku yaşanacak. Çünkü Bitcoin üretimi tamamlamış olacak neredeyse. İnsanların talebi gün geçtikçe çoğalacak. CoinMarketCap değeri yükselecek. Ne olacak? Bitcoin'in fiyatı oldukça devasa rakamlara ulaşacak arkadaşlar. Burada e, en önemli unsur arkadaşlar, Bitcoin'le yatırım yapmak çok kolay, para kazanmak çok kolay gibi söylentiler dolaşıyor. Bu piyasa gerçekten para kaybetmek kolay fakat para kazanmak öyle kolay değil arkadaşlar. Sabır ve emek istiyor. Burada siz de birebir zaten görüyorsunuz. Burada çabuk parayı vurayım, çıkayım gideyim mantığıyla ilerleyenler genelde para kaybediyor arkadaşlar. Lütfen bu mantıkla ilerlemeyin. Hodl edin, uzun süre emek verin arkadaşlar. Emeğinizin karşılığınızı muhakkak alacaksınız. Burada o coin'i duydum, bu coin'i duydum diye peşinden lütfen koşmayın. Videonun sonlarında bir örnek vereceğim. Bu örnekle ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Elon Musk biliyorsunuz ki bugün sosyal medyanın devlerinden biri, Twitter'da hisse aldı arkadaşlar. yüzde onluk bir hisse alarak burada oldukça üzerine dikkatleri çekti. Dünyanın en zengini olan Elon Musk'ın desteklediği Dogecoin günde yüzde altı değer kazanarak Dogecoin Elon Musk'ın desteklediğinden sebebinden dolayı yüzde altılık bir yükseliş de gerçekleşti. Hemen bu yükselişi geri verdi arkadaşlar. Satış baskısıyla olduğu yere geri düştü. Peki bu yükseliş neden devam edemedi? Burada ne demiştik arkadaşlar? Her zaman Pitbull'da da söylüyoruz, Doge'de de böyle, Ethereum'da da böyle. Bitcoin ilerlemediği sürece buradaki yükseliş fake'tir arkadaşlar. Çünkü burada ilk önce bu piyasanın babası, bu piyasayı domine eden neydi? Bitcoin'di arkadaşlar. Bitcoin ilerlemediği sürece diğer kripto paraların ilerlemesi mümkün değil. Evet, anlık olarak yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir yükseliş gerçekleşiyor. Fakat Bitcoin ilerlemediğinden dolayı geri birçok kripto para düşüyor arkadaşlar. Burada Metaverse'leri ayırmaya kalktılar Bitcoin'den. İşte Bitcoin'e bağımsız Mana ilerleyebilir, Sand ilerleyebilir. Ne demiştik? Asla ilerleyemez arkadaşlar. Nitekim de öyle oldu. İlerleyemediler. Bitcoin izin vermez arkadaşlar. Çünkü piyasanın anlık olarak yüzde kırkına hakim arkadaşlar. Genelde mega rally'nin gelmesiyle beraber Bitcoin piyasanın yüzde altmışına hakim olur. Burada domine ettikten sonra belli bir noktaya gelir, A T H yapar. Tepe noktayı yaptıktan sonra düzeltmesiyle beraber altcoin rallisi başlar. Burada altcoin'lerin lideri Ethereum şovunu yaptıktan sonra bütün altcoin'ler A T H'ını gerçekleştirir arkadaşlar. Burada e, Dogecoin hakkında konuştuk. Pitbull'a geçeceğiz arkadaşlar. Pitbull'da ne demiştik? En önemli cüzdanlardan birisi e, bir numaralı cüzdanda arkadaşlar. Bir numaralı cüzdan null adresi, yani kara cüzdan arkadaşlar. Yakılan cüzdanlar burada. Yakılan kriptolar geri döndürülmez bir şekilde ekip de dahil istese, Pitbull'un kendi ekibi de dahil istese bu yakılan cüzdanların adetlerini geri döndürmesi imkansız arkadaşlar. Burada bir numaralı cüzdana komik bir şekilde video yapan arkadaşlarımız var. Büyük bir balina olduğunu söyledi. yüzde altmışına yakın Pitbull'u tuttuğunu söyledi. Asla böyle bir doğruluk yoktur arkadaşlar. Bir numaralı cüzdan Pitbull'un, yani ekibin yaktığı e, adetleri gösteriyor arkadaşlar. yüzde altmışına yakın bir yakım var arkadaşlar. Net adet isterseniz yüzde elli dokuzu Pitbull'un yakılmıştır. Toplam e, Pitbull'un arzı ne kadardı arkadaşlar? yüz kat trilyondu. E, yüzde altmışına yakın bir yakımla kırk kat trilyonla aktif olarak Pitbull ilerliyor arkadaşlar. Burada önemli bir unsur daha var. iki numaralı cüzdan. iki numaralı cüzdan kime aitti arkadaşlar? Cüzdan seri numarası vardı. Kime ait olduğunu anlamamız mümkün değil diye altını çizmiştik. yüzde ellilik bir ihtimal vererek M X borsasına ait olduğunu aylar öncesinden söyledik. İkinci ihtimal arkadaşlar balina olduğu söylendi. Balina olmadığını, Pitbull'da daha büyük bir hiçbir balinanın olmadığını altını çizmiştim. Yani balina ihtimali ortadan kalkarak burada ikinci bir ihtimal olarak, üçüncü bir ihtimal olarak ben e, M X şey Pitbull'un ekibine ait olma ihtimalini çok az da olsa var olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ama yüksek ihtimal olarak M X borsasını oynamıştık. M X borsasını olduğu doğrulandı. Resmi bir şekilde iki numaralı cüzdanda M X borsası yazıyor arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz. Burada iki numaralı cüzdanda arkadaşlar geçenlerde otuz beş milyon dolarlara kadar toplam sepetin değeri düşmüştü. Anlık olarak altmış iki milyon dolarlara kadar çıktı. Burada bu sepette birçok coin var arkadaşlar. Doge'sinden Ethereum'una, Bitcoin'e varana kadar neredeyse meme coin'ler ve projeli coin'ler e, olmak kaydıyla oldukça bir karışık sepet yapılmış. Burada dikkat çeken bir numarada Raca var arkadaşlar. iki numarada Pitbull'a ayrılmışlar. E, Pitbull'a ayrılan değer dokuz milyon dolar arkadaşlar. Oldukça sağlam bir yatırım yapılmış burada. Bitcoin'in e, ardından stabil kalmasının ardından arkadaşlar Pitbull'da stabilliğini ilerletiyor. Anlık olarak sıfır on yedi seviyelerinde buradan düşüm gelirse Pitbull'un e, düşümü olması için arkadaşlar Bitcoin'de düşüm gerçekleştirmesi lazım. Bitcoin düşerse Pitbull da buradan düşüm gerçekleştirecektir. Pitbull'da ilk sağlam desteği on beş seviyelerdi. sıfır on beş seviyeleri sağlam destek olarak karşılar arkadaşlar. Tekrardan bir düşüm gerçekleştirirse burada ikinci desteğimiz sıfır on üç seviyeleri desteği karşılar arkadaşlar. Bitcoin yukarı dönmesiyle beraber Pitbull ardından koşarak gidecektir. Daha önce de altını çizerek söyledik. Defalarca aynısı oluştu arkadaşlar. Verdiğimiz ihtimaller yüzde doksanında grafiklere nazaran konuşuyoruz, tutuyor arkadaşlar. Burada daha demin dedim ya, videonun sonuna doğru anlayacaksınız. Neden arkadaşlar duyuntu kriptolara anında yatırım yapmayın, büyük zararlar görebilirsiniz. Daha önce de bunu geçtiğimiz dört beş ay öncesinde de örneklendirmiştik. Kripto paralar insanlara benzer arkadaşlar. Arkadaşınız gibi görün kripto paraları. İnsanların huyunu öğrenmek için onlarla biraz zaman geçirmeniz gerekiyor. Kriptolarda da böyle. Atıyorum beş tane kripto para belirlediğinizde onların Bitcoin'in inişinde çıkışında nasıl hareket ettiğini lütfen izleyin. Göreceksiniz ki hepsinin ayrı ayrı bir özelliği olacak. Atıyorum Bitcoin arkadaşlar, burada en yakın Ethereum'u size örnek vereyim. Bitcoin bir seviye çıkarsa Ethereum burada iki seviye çıkar. Piyasada bu altınla gümüş gibi ilerlerler. Ee, burada altın bir seviye çıkarsa gümüş iki üç seviye çıkar. Yani gümüşün kar oranı daha fazladır. Altının güvenliği oranı daha fazladır. Peki burada altın değer kaybederse arkadaşlar, bir değer kaybederse altın, burada gümüş üç değer kaybeder. Yani Bitcoin ile Ethereum da aynı bu şekilde ilerler, ilerlerler piyasada. Grafiğe nazaran konuşuyoruz. Burada Bitcoin bir çıkarsa Ethereum iki çıkar arkadaşlar. Düşümlerde de aynı şekilde olacaktır. Yıllık bazda yatırımda arkadaşlar Ethereum'un daha fazla kazandırdığı doğrudur. Şimdi burada arkadaşlar kripto paraları tanımamız gerektiğini önemli altını çizmiştim. Çiziyorum arkadaşlar. Burada dünyaca ünlü olan Kim Kardashianlar E, geçenlerde storiesine bir kripto para önerisinde bulundu. Bir arkadaşından duydum. E, bir kripto paraya yatırım yapacağım, öneriyorum gibi bir story attı. Instagram'da oldukça arkadaşlar yüksek takipçiye sahip. Neredeyse üç yüz milyonu vurmuş. Tam rakamlar arkadaşlar iki yüz doksan sekiz milyon takipçisi var. Yani burada bir storiesinde arkadaşlar yüz binlerce insanın etkilemesi an meselesi ve zaten beklenen story'yi attıktan sonra Ethereum Max arkadaşlar oldukça bol sıfırlıdır. Ethereum Max yazmasının ardından herkes, bütün insanlar, takip edenler, yüz binlerce insan Ethereum Max'a yüklendi ve ne oldu arkadaşlar? Burada videonun sonunda anlatacağım ve anlayacaksınız demiştim. Burada Kim Kardashian'ların önerdiği kriptoya, Ethereum Max'a anında bir yüklenme yaptılar. Ne oldu? Normalde burada e, arz talep dengesine göre yükselmesi lazımdı. İnsanların yüklenmesiyle beraber kripto para aşağıya doğru çakıldı. İnsanların parası çöp oldu arkadaşlar. Bunu e, Google'a yazarak zaten Kim Kardashianlar e, Ethereum Max yazarsanız hemen zaten haberi var arkadaşlar. Haberi detaylı bir şekilde e, okuyabilirsiniz. Burada dikkat çekmem gereken bir konu arkadaşlar. Size bunu aylar öncesinde söylemiştim. Bu örnek bence tam yerine oturdu. Bir insanın, bir ünlünün, bir yıldızın arkadaşlar kim olursa olsun önermesiyle koşup gidip almayın. İlk önce o kripto parayı izlemeye almanız gerekiyor. Pitbull'u biz nasıl izliyorsak, yakından takip ediyorsak vereceği tepkileri Bitcoin'e nasıl tutturuyoruz arkadaşlar? Bitcoin sıçramasının ardından, yukarı A T H yapmasının ardından Pitbull'un emin olun ki göreceksiniz çıldıracaktır. Yani Bitcoin'in bir tık yükselmesiyle Pitbull hemen peşinden gidiyor. Bunları nasıl tespit ediyoruz? Grafikleri takip ederek, Pitbull'u yakından takip ederek daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Burada on sekiz bin on dokuz bine yakın kripto para var. Hepsiyle ilgilenmeye çalışırsanız hepsinden e, atıyorum Mana aldınız zarar ettiniz, Bitcoin aldınız zarar ettiniz, Ethereum aldınız zarar ettiniz, Pitbull aldınız zarar ettiniz. Hep böyle kripto paraları sürekli değiştirirseniz zarar etmeniz kaçınılmaz arkadaşlar. Kesin zarar edersiniz. beş altı tane takip edebileceğiniz, kendinize güveneceğiniz kadar bir adet belirleyin. Yani insanlar gibi, insan gibi huyu olduğu e, coinlerin daha önce de altını çizerek söylemiştim, söylüyorum arkadaşlar. Bir coin'i, birkaç tane coin'i takip edebileceğiniz kadar coin'leri arkadaşlar sıkı takip edin. Göreceksiniz ki Bitcoin'in yükselişiyle hepsinin farklı farklı hareketleri olduğunu rahat bir şekilde siz de gözlemleyeceksiniz. Yani söylentilere nazaran koşup yatırım lütfen yapmayın. Oldukça zararlı olacaksınız. Burada somut örnekteki gördüğünüz gibi arkadaşlar haberin detayını lütfen okuyun. Göreceksiniz ki insanlar oldukça zarar etmiş arkadaşlar. Burada Ethereum Max'ın grafiğine baktığımızda çakılmış bir vaziyette duruyor. Oldukça insanlar kayba uğradı. Pitbull hodl diyoruz arkadaşlar. Pitbull'da gelecek olduğuna inanıyoruz. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşlerim ve kendi analizlerim arkadaşlar.
Videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın ki daha çok insana ulaşalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Esen kalın.